Samsunspor Perşembe günü saat 21.00'da Panathinaikos maçı ile Avrupa'ya merhaba diyor. Samsunlulara sorduk. Sizce maçın skoru ne olur? İlk golü kim atar? Hadi gelin birlikte cevaplara bakalım.
İlk maçı Samsunspor kaybeder 2-1. İlk golü ben Samsunspor atar ama bilmiyorum. Bence 1-0 önce başlarız, sonra 2-1 geri düşeriz.
Samsunspor kazanır, 2-1 alır. Golümüzü de Marius atar.
Bir Sivassporlu olarak Samsunspor'u canı gönülden destekliyoruz. İnşallah 3-0 alırız. İlk golü de Emre Kılınç atar.
İki maçta da Yunanları yeneceğimize inanıyoruz. Maç sonucu olarak da 2-1 olarak düşünüyoruz. 2-1 olarak Samsunspor yenecek.
İlk golü kim atar?
İlk golü Samsunspor atar. Kim atar? Dimata atabilir.
Turu geçeceğimizi düşünüyorum. Gollerimizi Holse atacak. 2-0 kazanacağız ilk maç.
Samsun maçını Avrupa'da kazanırız diye düşünüyorum. Anladın mı? 1-0 olsun bizim olsun. Yani Samsun geçen sene de çok iyi gitti. Bu sene de çok iyi gidiyor. Allah yolumuzu açık etsin. Dünyaya bir ses getirelim Samsunlu olarak. İlk golü yine Samsun atar diye düşünüyorum.
Samsunspor'dan yanayız. Samsunspor UEFA'da inşallah zor çıktı ama Panathinaikos yeneriz. Çok rahat yeneriz diye düşünüyorum. Biraz orada zorlanırız ama burada rövanşını alırız. Yani Samsunspor UEFA'da büyük bir ses getirir. İnşallah gönlümüz Samsunspor'un kazanmasından yana. Süper Lig'de de yine geçen seneki gibi başarımızı devam ettireceğiz.
Maç golsüz biter ve 0-0 biter.
Neden?
Nedeni deplasmanda oynuyoruz kızım. Kolay değil. Yani karşımızdaki rakip Şartkus'u elemiş. Yani Ukrayna'nın şampiyon takımını elemiş. Onun için bizi zorlarlar yani.
Samsun alır 1-0 büyük ihtimalle.
Samsunspor Panathinaikos maçı Samsunspor'umuz inşallah 3-1 alır. İlk golü de Holse atar.
Bence maç 1-1 biter ya da 2-1 Samsun alır diye düşünüyorum. İlk golü de Marius atar diye düşünüyorum.